Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Facebook'ta Lipödemle Hayat, Instagram'da Lipödemle alt tire Hayat sayfasından sizlere lipödem hastalığı ile ilgili edindiğim tecrübeleri, edindiğim bilgileri vermeye devam ediyorum. Bugünkü videomuzun konusu hepinizin çok merak ettiği konulardan birisi olan ödem problemi. İkincisi kaçamaklar. Ve bunları öyle enteresan bir yere bağlayacağım ki hepiniz çok şaşıracaksınız bence. Hep dedik en başından beri işte lipödem hastalığıyla savaşıyorsak eğer ödem kontrolü yapmamız gerekiyor. Hangi besinlerin vücudumuzda ödem, ödeme sebep olduğunu anlamamız gerekiyor dedik. Nedir? İlk önce birinci sırada yediğimiz besinler ödeme sebep oluyor. İkinci sırada, bunu da hiç asla unutmayın arkadaşlar. Spor yaparsak eğer bu spor da e, bizde ödeme sebep olabiliyor. Çünkü kaslar gelişirken kaslar e, bünyesinde belirli bir su hacmini tutmaya tutma kapasitesine sahip. O nedenle yani spor yaptığım zaman ellerim şişti, ayaklarım şişti, ödem yaptım. Bunlar normal ama bunlar geçici ödemler. Yani kronik bir ödem değil. Üçüncü olarak da ödeme sebep olan ve en enteresan şeylerden bir tanesi birçoğunuzun da bildiği gibi ay takvimini takip ediyoruz. Çünkü ay dolunayda olduğu zaman bizim vücudumuz önlenemez bir şekilde ödem yapıyor ve dolunay öncesi beslenme protokolü paylaştım sayfamda. Ondan da faydalanabilirsiniz. Önemli olan hani biraz bir tık daha böyle dolunay öncesi e, karbonhidratı azaltırsak e, bizim bizim için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Ve en önemli konu tabii ki uyku. Bir yıldır yaklaşık e, kendime ve bu hastalığa uygun bir beslenme protokolü oluşturmaya çalışıyorum. İşte hangi besinler, nasıl etkileri var, işte hangi takviyeler kullanılmalı, nasıl davranmalıyız, nasıl bir yaşam tarzı benimsemeliyiz. İnanın o kadar çok deneme yanılma yöntemiyle çok şeyler denedim ki hani her şeyi harfiyen doğru yaptık, yaptığımız halde bir faktör var ve çok önemli bir faktör: uyku. Eğer düzenli olarak ve ben şöyle söyleyeyim, işte bu akıllı saatler yardımıyla uyku protokolünü gözlem altında tutuyorum ve amacım her gün yedi buçuk saat sağlıklı bir uyku uyuyabilmek. Biliyorsunuz uykuda işte leptin hormonu düzene giriyor, salgılanıyor, işte melatonin hormonu, bunlar hep bizim kilo vermemizi sağlıyor falan. Alternatif ya da fonksiyonel tıp uzmanı hekimlerimiz bu konularda çok detaylı bilgiler veriyorlar. Bu hormonların işte bizim vücudumuz ve kilo vermemiz ve sağlığımız üzerindeki etkileri açısından. Ama şunu söyleyeceğim kendi tecrübelerimle. Bakın ben iki haftadır yaklaşık beş beş buçuk saat civarı uyku uyuyordum. Uykumu alamadan sabahları kalkıyordum ve gördüğünüz son on beş senedir hasta olmayan ben inanılmaz şekilde kötü hasta oldum. Özellikle hastayken bu videoyu çekmek istedim. Bugün birazcık daha iyiyim. E, yüzümdeki kızarıklıkları görüyorsunuz. Biraz hafif ateşim var. İşte hala daha böyle bu e, korona değilim tabii ki, biliyorsunuz dört kere test yaptırmıştım.
Ama e, işte bu benim bağışıklık sistemimin zayıfladığıyla da alakalı değil. Yani beden dedi ki artık dur. Senin istirahate ihtiyacın var. Senin uykuya ihtiyacın var. Arkadaşlar az uyku uyuduğumuz zaman neler oluyor? Ben size anlatayım. Az uyku uyuduğumuz zaman gün içinde doymak bilmiyoruz. İnanılmaz derecede vücudumuz kısacık hemen böyle kendisini uğraştırmadan enerjiye dönüştürebileceği besinler istiyor. Nedir bunlar? İşte kaçamaklar dediğimiz olaylar. Yani bir an evvel işte ekmek yiyeyim, makarna yiyeyim, pilav yiyeyim, tatlı yiyeyim, meyve yiyeyim. Hemen bunlara yöneliyoruz. Yani ister istemez sen diyorsun ki ya ben ne kadar iradesizim. Ben bir boğazımı tutamıyorum. Bugün affedersiniz öküz gibi yedim. Aslında sen o gün öküz gibi yemedin. Sen bir gün önce az uyku uyudun ya da birkaç gündür az uyku uyuyorsun. Bedenini dinlendiremiyorsun. Beden dinlenmediği zaman e, ertesi gün kendisini yormadan e, sindirebileceği, enerjiye dönüştürebileceği besinler arıyor. O nedenle sen e, böyle işte kaçamaklara yöneliyorsun, işte karbonhidratlar yiyorsun. Ve bu noktayı yani benimle birlikte Şubat ayında başlayan arkadaşların birçoğu mesela diyor ki şu sıralar işte ben em, çok kaçamak istiyor. Akşamları benim karnım acıkıyor. Eğer akşamları senin karnın acıkıyorsa lütfen erken uyumaya çalışın. Ve fark ediyorum ki birçoğunuz gece kuşusunuz. Çünkü gecenin bir saatinde hani atılan mesajlardan biliyorum ya da mesajların e, geldiği yoğunluk saatinden biliyorum. Aramızda iki saat fark vardı. Şu an bir saate düştü. Yani bizim saat on iki ise sizde gece iki mesela. O saatlerde mesajlar geliyor. Diyorum ki ya bu kadınlar niye bu saatte ayaktalar? Yat uyu. Yat uyu çünkü ertesi gün ödem yapacak. Diyorsun ki işte ben akşam işte bir kaçamak yaptım. İşte iki kaşık pilav yedim. Ertesi gün ağzım yüzüm şişik kalktı. Ben bunu çok denedim. Eğer uykunu alamazsan ve akşam karbonhidrat tüketir yatarsan ertesi gün elin, yüzün, ağzın her tarafın şişiyor. Ama sen akşam atıyorum altıda pilavını yedin ya da kaçamağını yaptın, ekmeğini yedin, makarnanı yedin, karbonhidratlı bir şey yedin. Yani karbonhidrat oranı yüksek, basit karbonhidratlı bir şeyler yedin. Ama gece on birde yattın ve sabah yedide sekizde uyandın. sekiz saat uykunu aldın. Ağzın yüzün şişmeyecek senin. Bakın bacaklarımızın da dinlenmeye ihtiyacı var. Yani e, o uykuda bütün gün yer çekimiyle savaşan bir yağ kütlesi var bacaklarınızda. Aralarına sular sızmış, toplanmış, karnabahar kütleleri olmuş, da, eklemlere baskı yapmış bir yağ kütlesi var. Ve bu sürekli yer çekiminin etkisinde. Yer çekiminin etkisinden tek kurtulduğu nokta sizin ayaklarınızı uzatıp yattığınız, yattığınız süreç. Yani o yüzden bacaklarınızı dinlendirmeniz, bedeninizi dinlendirmeniz, hormon dengenizi yerine e, düzene koyabilmeniz açısından ciddi söylüyorum, uyku çok önemli. Uykumu aldığım günlerde gözlerimin altında asla torbalanma ya da kararma olmuyor. Cildim pırıl pırıl ışıl ışıl oluyor. Ee, uykumu aldığım zaman sabah bir kurşun geçirmez kahve içtiğimde saat bire ikiye kadar acıkmıyorum. Kurşun geçirmez kahveyi de unutun. Normal bir kahve içtiğimde ya da herhangi bir sıcak içecek içtiğimde ben acıkmıyorum. Ama ben uykumu alamadığım günlerde Sabah kalkar kalkmaz bir saat sonra deli gibi acıkıyorum. Hani böyle bol tereyağlı omletler, bir şeyler yapmam gerekiyor. <coughs> O nedenle lütfen bu hastalıkla savaşmak dedim ya, bir bütün, bir paket. Her şeyi doğru yapıyoruz. Her şeyi doğru yapıyoruz ama bir şeyi gözümüzden kaçırıyoruz. O da düzenli uyku ve dinlenme. Spor, her gün her gün her gün tamam yürüyüştür, aktivitedir, kardiyodur, onlar ayrı bir şeyler. Ama işte bu ağırlık çalışmalarıdır, pilatestir. Bunlar her gün yapılmaz arkadaşlar. Vücudunuzun dinlenmeye ihtiyacı var. Sporla ilgili çok detaylı, çok kapsamlı, güzel bir video çekeceğim. Ama şu an araştırma aşamasındayım. Yani kendi denediklerim var, kendi bilgilerim var ama edindiğim bilgi ve tecrübeleri bu işin uzmanları tarafından teyit etmem gerekiyor. Ben hep bunu yaparım. Ben e, kendim beslenmeyle ilgili bir şey denerim ve bakarım bu konudaki işte doktorlar, diyetisyenler, diğer insanlar neler söylüyorlar. Yani benim geliştirmiş olduğum stratejiyle onların bize öngördüğü strateji birebir örtüşüyor mu? Bu çok önemli benim için bir bilgiyi size vermeden önce. O nedenle işte ben uyku problemi çekiyorum, melatonin içeyim mi? Hayır. Vücudunuzu ne olur benim gibi yapmayın. Bakın benim bir hafta sonra bir sene olacak ve bu bir sene içinde benim denemediğim hiçbir şey kalmadı. Vücut da artık e, yani deneme tahtası gibi biraz diyor ki beni bir rahat bırak artık. Deneme hiçbir şey. Sen de deneme. En güzel uyku yapan şey papatya çayıdır, melisa çayıdır. Telefonunuzu bırakıyorsunuz. Odanızda elektronik eşyalar olmasın. E, bu çünkü mavi ışık e, gerçekten bizim e, uyku süremizi geciktirme etkisine sahip. Öğleden sonra ikiden sonra lütfen çay, kahve gibi kafein içeren, sizi ayakta tutacak, zinde tutacak içeceklerden uzak durun. Yeşil çay da buna dahil. Akşam yemekleriniz çok ağır olmasın. Yani e, ne bileyim çok yağlı etler, hani işte ketoda yağ tamam serbest ama çok yağlı etler vücudun sindirmede zorlanacağı besinlerden de biraz uzak durup daha hafif şeyler yemeye çalışın. O yüzden diyoruz ya saat beşte yemek yiyin ki saat on olduğu zaman vücut sindirim işini bitirmiş olsun artık. Sizi bir rahat bıraksın. Akşam saatlerinde çok fazla su içmeyin. Gece tuvaletiniz gelir, gece uykunuzu böler. Yani bunun ve bu, bu ve bunun gibi ve eğer e, benim bu söylediklerim hala yetmezse tavsiyem ne olursunuz araştırın. Girin internete, Google'a, e, bu işte uzman olan doktorların sayfalarına girin. Daha kaliteli uyku uyumak için neler yapmam gerekiyor? Yattığınız odayı güzelce havalandırın mesela yatmadan önce. Ben karanlıkta uyuyabilen bir insanım. İşte nevresimlerinizi düzenli olarak yıkayın, temizleyin. Alerjiniz varsa mesela alerjik de, de, deterjanlarla onları temizlemeye çalışın. E, gün içinde gezdiğiniz kıyafetlerle gece yatağınıza yatmayın mesela. Yattığınız kıyafetler özel olsun, hafif pamuklu, sizi terletmeyecek şeyler. İşte lipödemli kadınların bacaklarının, bacakları mesela uyurken Çok ağrır. İki bacak üst üste koyamazsınız. Bacağınızın arasına bir yastık koyun. Yahut da ben yorganı alırım genelde bacağımın mesela arasına, şey ayaklarım ağrımasın etmesin diye. Büyük bir yastığım var, onu koyarım. Gece işte o yastığın arasına alırım bacaklarımı. Kendiniz açısından e, güzel e, çözüm önerileri üretebilirsiniz. Benim hani söylemek istediğim şey şu, işte benim çok tatlı krizlerim oluyor. Tatlı krizim olmaması için ne yapmalıyım? Güzel uyumalısınız. Bunu hani uzun süredir bu videoyu çekmek istedim ama biraz işte araya böyle bir rahatsızlık girince çekemedim. Ne olursunuz bunu deneyin ve göreceksiniz ki günlük yedi buçuk sekiz saat uyuduktan sonra altı saat bize asla yetmiyor. Yani bana yetmiyor en azından. Çünkü ben hem beynen hem bedenen yorulan bir insan olduğum için bana daha uzun süreli ve kesintisiz bir uyku gerekiyor. Çünkü ben gece kalktığımda bir daha uyuyamayan bir insanım mesela. Böyle de bir e, kötü özelliğim de var. O nedenle kendiniz için en iyi uyku ritmini bulun. Eğer sabah yedide kalkıp işe gidecekseniz lütfen artık saat on olduğu zaman akşam bütün elektronik cihazlarla ilişkinizi kesin. Hafif güzel bir e, meditasyon müziği de olur, e, klasik müzik olur, sevdiğiniz bir müzik olur. Alın kitabınızı okuyun. Ondan sonra sakince bir de dua edin, meditasyon yapın. Yani yatmadan önce dua etmek gerçekten çok insanın uykuya huzurla dalmasını sağlıyor. Her, annem hep şey derdi, kızım hayal kur. Çünkü Allah o kadar hani gani yürekli ki kurduğun bütün hayaller gerçek olur. Hayal kuramıyorsanız o gün yaşadığınız üç tane güzel şeyi düşünerek uykuya dalın. Küçükken hep annem öyle söylerdi. Ya da güzel bir şey yaşamadıysan ertesi gün yaşamak istediğin üç tane güzel bir şey. Kendinizi güzel bir yerde görün, güzel bir bedende görün. Öyle hayal edin. O imgelemeyi hayatınıza çekin. Ee, çok başarılı bir iş kadını olduğunuzu görün. Ne bileyim, ne hayal ediyorsanız işte. Ee, çok güzel bir otelin e, rufunda güzel bir kokteyl içiyor olarak da görebilirsiniz. Yani bu de, şey yapabilir. E, bunu hani hayal dünyasının gerçekten sonu, sınırı, kısıtlaması yok. Ve uyku gerçekten çok çok önemli. Sabah kalktığınızda yuhu ben ne kadar <laughs> güzelim falan diye uyanmayan tiplerden de olabilirsiniz. O da okey ama inanın uykuyu düzene soktuktan sonra hayatınızdaki birçok şeyin gerçekten ne kadar e, değiştiğini hepiniz göreceksiniz. Umarım bu videom size faydalı olmuştur. Öpüyorum hepinizi. İyi seyirler.